Mac'inizde dolaşırken, internette, YouTube'da herhangi bir makale okurken veya bir şeyler araştırırken ekran görüntüsü almak istediğinizde bunu hızlı bir şekilde menü çubuğunuzdan tıklayarak da yapabilirsiniz. Hiçbir tuş kombinasyonu kullanmadan veya dock'ınızdan hızlı bir şekilde sadece oluşturduğunuz uygulamaya tek tıkla ekran görüntünüzü alıp dilediğiniz klasöre, örneğin masa üstüne bu ekran görüntülerini anında otomatik olarak ekleyebilirsiniz. Ve buradan hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Mac'inizde hiç kısa yol tuşları kullanmadan tek tıkla hızlı bir şekilde nasıl ekran görüntüsü alabilirsiniz, bunu inceleyeceğiz. Bunun için herhangi bir harici program indirip kurmamıza gerek yok. Öncelikle Launchpad'i açın ve kestirmeler uygulamasını açın. Tüm işlemi burada yapacağız. Buradan üstteki artı butonuna tıklayın. Daha sonra burada benim aynen yaptıklarımı siz de yapın. Buraya gelip ekran yazdığınızda zaten size seçenekler sunacak. Bu aşağıda indiğinizde ekran resmi çeki göreceksiniz. Veya direkt buraya ekran resmi yazdığınızda sadece o çıkacaktır. Daha sonra bunu tutup artı butonu gelecek zaten. Yeşil artı geldiğinde bırakın. Buradan dilerseniz tam ekran veya etkileşimli olarak seçebilirsiniz. Veya buradan her zaman sor derseniz her zaman soracaktır. Şimdi onu birlikte inceleyeceğiz. Hemen deneyelim. Çalıştırmak için buradaki butona basacaksınız. Buradan size sordu. Şöyle altta tamam var. Tam ekran veya etkileşimliyi seçin. Örneğin etkileşimliyi seçelim. Bittiye tıklayalım. Pencere veya özel olarak iki seçenek sundu bize. Örneğin pencereyi seçelim. Gördüğünüz gibi bu pencereyi, sadece bu pencerenin ekran görüntüsünü alabiliriz. Evet. Buradan ön izlemeyle büyütebilirsiniz. Artık sadece bu pencerenin ekran görüntüsünü aldı gördüğünüz üzere. Tekrar tıklayalım. Tam ekran diyelim bu sefer. Artık tüm ekranın ekran görüntüsünü yakalayacaktır. Gördüğünüz üzere tüm Mac'in ekranının ekran görüntüsünü yakaladı. Daha bitmedi. Yapmamız gereken birkaç işlem daha var. Şimdi bunu ekran görüntüsünü çekiyoruz. Sadece gösteriyor bize ön izleme olarak. Bunu hızlı bir şekilde masa üstünüze veya diğer herhangi bir klasörünüze nasıl ekleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Buradan her zaman sonra herhangi bir bilgi istemi, yani soru olarak da istediğinizi yazabilirsiniz.
Bu şekilde enterladığınızda artık size bu soruyu soracaktır. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Buradan dilediğinizi seçip bitti dediğinizde buradan bu sefer özeli seçelim. Artık gördüğünüz gibi dilediğimiz noktanın, yani örneğin şurayı çekeceğiz. Artık sadece orayı çektik. Gördüğünüz üzere. Şimdi yapmamız gereken birkaç işlem daha var. Şu yukarıya arama butonuna yine dosya yazılalım. Buradan dosyayı kaydet var. Şurada görüyorsunuz. Buradan dilerseniz bunları favorilere ekleyebilirsiniz. Daha hızlı ulaşmak için. Bunları da göstereceğim zaten. Bunu da tutup artı butonu, yeşil artı butonu geldiğinde bırakın. Artık çektiğiniz ekran görüntüsünü dilediğiniz yere kaydedeceksiniz. Buradan daha fazla gösteri seçin. Nereye kaydedileceğini soru işaretlerseniz, yani bu şekilde çalıştırırsanız ekran resmini çekecektir. Örneğin şunu kapatalım. Bize sadece tüm ekran fotoğrafını çeksin. Şunu silelim. Tam ekranı çeksin. Tam ekranın fotoğrafını çekti ve bize nereye kaydedeceğini gördüğünüz üzere soruyor. Ben buradan nereyi seçersem, örneğin masaüstünü seçtim ve tıkladım. Artık gördüğünüz gibi sağda masaüstüne kaydet. Bunu silelim. Ve buraya biz bu checkbox işaretini kaldıralım. Her zaman otomatik olarak masa üstüne kaydedilmesini istiyorsak burada yapmamız gereken şuraya tıklamak. Buradan her zaman soru da seçebilirsiniz. Her zaman sor derseniz size otomatik olarak az önceki gibi her zaman soracaktır. Buradan değiştir derseniz de örneğin masaüstünü yine seçelim. Bitti diyelim. Tekrar masaüstüne kaydetti gördüğünüz üzere. Ama biz her zaman masaüstüne bize hiç sormadan direkt masaüstüne kaydetmesini istiyoruz. Her zaman zoru siliyoruz. Kestirmeleri ve değiştiri seçiyoruz. Ardından buradan dilediğiniz klasörü seçebilirsiniz. Ben masaüstünü seçtim ve aç diyoruz. Artık çektiğiniz ekran görüntüsü direkt otomatik olarak gördüğünüz üzere masaüstüne düşüyor. Ben bunu tam ekran olarak ayarladım şuradan. Siz etkileşimli olarak da ayarlayabilirsiniz veya her zaman soru seçebilirsiniz. Ben masaüstü olarak ayarladım. Siz farklı bir klasör olarak da ayarlayabilirsiniz. Veya her zaman soru seçebilirsiniz. Bir de burada alt yol. Örneğin bir daha deneyelim. Çektiğinde gördüğünüz gibi burada ekran resmi yazıyor. Şurada da gördüğünüz gibi ekran resmi yazıyor. Bu ekran resmini ismini şuradan değiştirebiliriz. Örneğin Teknovo yazdığımda artık şunu silelim. Tekrar gördüğünüz gibi çektiğim ekran resmi masaüstüne düştü ve ismi Teknovo olarak düzenlendi. Ya da mesela ekran resmim gibi bir ibare kullanırsanız da yeni ekran görüntünüz ekran resmi olarak gösterilecek. Standart olarak o şekilde ayarlanacak. İki tane çektiğinizi düşünün.
Gördüğünüz gibi ekran resmim ve ekran resmi 2 olarak sonuna 2 ekledi. Otomatik olarak onu ayarladı. Dosya varsa üzerine yaz diyebilirsiniz. Bunu derseniz de ikinci çektiğinizi ilkini silip onun yerine yazacaktır. Bunu tercih etmeyelim. Bu şekilde ayarladık. Peki tek tıkla bunu nasıl yapabiliriz? Her defasında kestirmeler uygulamasını açmamız mı gerekecek? Hayır. Artık bu kestirmemize dilediğimiz bir renk atayabiliriz. Bunu da göstereceğim hızlı bir şekilde. Dilediğiniz bir renk seçin. Örneğin şu rengi seçelim. Buradan dilediğiniz bir emoji seçebilirsiniz. Veya kendimiz de bir şey oluşturabiliriz. Onu birazdan göstereceğim. Nasıl ulaştırabileceğinizi. Örneğin bir kamera var şurada. Kamera ikonunu ekleyelim. Rengini de kırmızı yapalım. Değiştirelim. Buraya da oluşturduğunuz kestirmeler uygulamasını yeni bir isim atayabilirsiniz. Bu şekilde oluşturduk. Buradan bazı ayarlarını oluşturabilirsiniz. Dilerseniz direkt menü çubuğuna iğneleyebilirsiniz. Menü çubuğuna iğnele dediğinizde artık gördüğünüz gibi buradan hızlı bir şekilde şu isim henüz atanmamış büyük ihtimalle. Şöyle bunu kapatalım. Ekran resmi olarak değişti. Gördüğünüz gibi burada da değişti. Hızlı bir şekilde tek tıkla buradan gördüğünüz gibi ekran resminizi çekebilirsiniz. Veya daha güzeli bence sağ tıklayıp Dock'a ekle dediğinizde artık bunu Dock'tan şöyle tutup bu tarafa da sürükleyebilirsiniz. Şöyle artık Dock'ımızı görünür hale getirelim. Tek tıkla kestirmeler uygulamasını kapatalım. Şunu da kapatalım ki oradan yapılmadığını anlayın. Evet, şu an bir işlem yapalım. Örneğin Safari'de gezinelim. Örneğin Safari YouTube açalım. YouTube'da geziniyoruz. Her an bir ekran görüntüsü çekmemiz gerekti. Sadece hiçbir kısa yol, klavyenizden herhangi bir kısa yol tuşunu hiçbir şey kullanmadan anında sadece Dock'ınızda şuna tıklamanız yeterli. Tıkladığınız an ekran görüntüsü açıldı ve buraya düştü. Gördüğünüz gibi. Tek tıkla dilerseniz buradan çekin. Dilerseniz de menü çubuğundan. Dock'tan da çekebilirsiniz, menü çubuğundan da. Hani normal şartlarda Command, Shift ve 3 tuşlarına basmanız gerekiyor. Bunu sadece buraya tıklayarak veya yukarıdan menü çubuğunda şu an çalışıyor veya aynı şekilde buradan tıklayarak da, yani tek tıkla ekranınızın görüntüsünü çekebilirsiniz. Dediğim gibi açtığımızda kestirmeler uygulamasını buradan düzenleyebiliriz tekrardan. Sağ tıklayıp aç dediğinizde buradan dediğim gibi etkileşimli olarak da seçebilirsiniz. Artık etkileşimli olacaktır. Gördüğünüz gibi sadece buranın resmini çekebilirsiniz. Sadece o bölgenin resmini çekebilirsiniz. Sadece Dock'ın resmini çekebilirsiniz. Şöyle tıkladığınızda. Çünkü şu an etkileşimli olarak ayarladınız. Ayarladık. Şöyle sadece tıkladığımda artık sadece Dock'ın resmini çektik. Gördüğünüz üzere. Yine buradan aç dediğinizde Tekrar buradan gelip rengini değiştirebilirsiniz. Adını değiştirebilirsiniz. Örneğin SS koyabilirsiniz. Burada ismi hala aynı kalacaktır. Bunu şöyle çıkarın. Sağ tıklayın. Dock'a ekle deyin. Artık ismi ve rengi değişecek. Gördüğünüz üzere artık aynı işlevi yapmaya devam edecek. Dilediğiniz noktanın ekran görüntüsünü bu şekilde alabilirsiniz. Üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Nereye kaydolacağını burada bu şekilde seçebilir ve değiştirebilirsiniz. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan birkaç ayarını yapabilirsiniz. Hızlı eylemi olarak ekle derseniz sağ tıklayıp herhangi bir hızlı eylemler oluşturduğunuzda orada örneğin mesela şurada artık gözükecektir. Buradan daha fazla deyip hızlı eylemlere düşecektir. Evet, düşmüş gördüğünüz gibi Finder'a. Bunu buradan işaretlerseniz artık hızlı eylemlerde direkt gözükecektir. Apple Watch'ta gösterebilirsiniz. Yine Apple Watch'ta da otomatik olarak oradan tıkladığınız an Mac'inizin ekran görüntüsünü alabilirsiniz. iPhone ve iPad olarak da buradan paylaşma sayfasını göster deyip yani iPhone'a da bu kestirmeyi aktarabilirsiniz. Zaten aynı iCloud hesabında olduğu için muhtemelen gözükecektir. Şimdi bunun rengini ve ikonunu değiştirebilirsiniz. Yani kendinizi özelleştirebilirsiniz. Hızlıca onu da göstereceğim. Yeni bir Finder penceresi açalım. Finder'da sizin klasörünüze ulaşın. Klasörünüz de Applications'ın içinde olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de duruyor. Bunu silmiştik. Bunu SS üzerine değiştirmiştik. Şunu silebiliriz. Artık onu kullanmıyoruz. Burada sadece yapmanız gereken bunu uygulamalar klasörüne atarsanız, buradan Mac şifrenizi girerseniz, tamam derseniz uygulamalar klasörüne atacaktır. Artık bunu uygulamalar klasöründe bulabilirsiniz. Nerede hemen bakalım. Evet, şurada. Buradan sağ tıklayıp artık bu uygulama oldu Mac'inize oluşturulan. Buradan dilerseniz adını değiştirebilirsiniz. Adını bu şekilde değiştirdik. Mac şifrenizi girmeniz gerekiyor ve tamam deyin. Artık adı değişti. Burada değişmemesinin tek sebebi bunu çıkarın. Her uygulamada böyledir. Bunu yine Dock'a ekleyebilirsiniz. Buradan götürüp Dock'a sürükleyip bırakın. Bunun ikonunun resmini de değiştirebilirsiniz. Hemen bir ikon bulalım. Şöyle. Hemen bir ikon bulalım. Örneğin hangisi olsun? Örneğin şu olsun. Bunu hemen indirelim. İndirilenler klasöründen açalım. Hemen şurada hızlı bir şekilde şu arka planını yok edelim. Delete. Dönüştür. Şu altta da var. Evet, artık bunu bir PNG dosyası haline getirdik. Tekrar bir daha bakalım. Şu ortadakini de yok edelim. Onu da silelim. Artık bu bir PNG dosyası oldu. Tekrar bunu açalım.
Düzen diyelim, kopyalayı seçelim, kapatalım. Finder penceresi açıp uygulamalar klasörüne gidelim ve az önce oluşturduğumuz Teknovo SS'e Command I diyelim ya da sağ tıklayıp bilgi ver dediğimizde buraya yapıştırdığımızda artık bunun ikonunu da dilediğimiz gibi değiştirdik. Buradan eski olanı Dock'tan çıkar diyelim ve kendi oluşturduğumuz ikonu şu şekilde götürüp Dock'a sürükleyelim. Artık şu uygulamalarımızı da kapatalım. Hiçbir uygulamamız açık değil. Şunu da kapatalım. Artık hızlı bir şekilde Dock'tan buna tıklayarak ekran görüntüsü alabiliriz. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü anında aldık. Dilediğimiz noktanın ekran görüntüsünü alabiliyoruz. Video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.